Arkadaşlar, e, Rafet arkadaşımızın bu ikinci kaydı. Allah nasip ederse e, önümüzdeki günlerde ben buradan ayrılacağım. Ama bağı koparmayacağım. Çünkü bana e, yolculuk gözüküyor. Kıbrıs yolculuğu. O yüzden gitmeden bir kayıt daha alalım dedik. E, İnşallah bu arkadaşımızın bu güzel sesini değerlendiririz. Ama elimizden geleni yapacağız. Allah nasip ederse.
Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Hep yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Ben yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Ben ne divaneyim ne de deliyim. Ben ne bir berdoşum ne serseriyim. Ben ne divaneyim ne de deliyim. Ben ne bir berdoşum ne serseriyim. Yüce adaletin bir eseriyim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Yüce adaletin bir eseriyim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Hep yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Ben yoksul perişan olabilirim. Acılar içinde kalabilirim. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Sürüne sürüne ölebilirim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Kardeşim yüreğine sağlık. Bu da süper oldu.
Oh, bak nasıl olmuş.